Arkadaşlar bakın. Böyle bir bıçakla biz bunların dibini temizliyoruz. Şöyle bunları bakın şöyle çektiğiniz zaman kesiyor. Bir elinizle tutup tabii kesiyorsunuz. Benim elimde kamera olduğu için şöyle çekiyorsunuz, kesiyor bakın. Bir elinizle tutup diğer elinizle kesiyorsunuz. Ben e, diğer elimi kullanamadığım için şimdi size böyle gösteriyorum. Bunları bu şekilde kesiyorsunuz. Dibini tertemiz yapıyorsunuz. Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Samsun merkeze bağlı Hilaltepe köyünden herkese selamlar. Şöyle bakın, pırasalar, artık sebzeler yetişti. Biberler de biber vermeye başladı. Aslında geç bile kaldılar. Daha erken oluyordu bunlar ama havalar çok kapalı gittiği için bu sene çok geç kaldılar. Pırasa çok da tüketilen bir sebze değil. Börek falan yapıldığında içine falan katılıyor. Tabii yemeği de yapılıyor ama bilmiyorum, çok da fazla biz tüketmiyoruz. O yüzden çok az pırasa ekmişler herhalde. Domatesler bakın çok da sağlıklı görünmüyorlar. Alt taraftan hemen domatesler bu sene hastalık hastalık kapıyor. Bakın birkaç tane domatesi var. Onların da altları hemen çürümüş. Bu ağaçta bir şey görünmüyor, bu güzel. Daha henüz bunların domatesini yemedik arkadaşlar. Hala bunlar domates yeni verecekler. Bunda güzel görünüyor. Bir de şunda güzel görünüyor. Bu çok cansız kalmış. Şu. Şu güzel görünüyor sadece. Bir de şu ağaç güzel görünüyor. Diğerlerinde hastalık var gibi.
Şurada bir tane var. Sivri domates. Sivri domates güzel oluyor. Ben marketten de sivri domates alırım genelde. Bakın sivri domates bir tane arasına karışmış. Biz bunların hepsini e, tek tek diye aldık. Şurada da bir şey var, kertenkele galiba. Yani tek cins diye aldık. O bir tane araya karışmış. Salatalıklar var bakın. Keşke hepsi sivri domates olsaydı ama sivri domates daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Salatalıklar var. Salatalıklar büyüdüler, topladık birkaç defa. Burada da var. Bir de eski evin, eski de değil aslında ev, o da yeni ama bu da yeni olduğu için bu abimin evi. Bir de e, diğer evin yanında var salatalık. Şurada bir şey var. Kertenkele galiba. Başka ne olacak? Yılan yoktur herhalde. Onu görmeye çalışıyorum. Yukarıdan aşağı geldi. Yılan olsa belli eder kendini. Kertenkele muhtemelen ama nerede olduğunu görmeye çalışıyorum. Tam şurada bir yerde. Şöyle bir taş atayım bakayım kaçacak mı? Kaçmıyor. Neyse, rahatsız etmeyelim. Biz gidelim. O gitmiyor. Birkaç tane şuradan erik yiyeyim. Siyah eriklerden. Burada da hiç güzel kalmamış. Diğerlerine doğru gidelim. Diğerlerinde çok var. Bakın bunların dalları yere doğru eğiliyor. Kırılacak neredeyse. üç dört gündür ya da bir hafta diyeyim iyice eğildiler. Çünkü bunlar artık iyice büyüdü. Erikler iyice büyüdüler. Dallar da iyice aşağı doğru eğildi. Bakın çoğu büyüyemedi. Hastalık vurdu bu sene bunlara.
Çoğu da kötü aslında ağacında ama düşmüyor da. Düşseler de biraz daha rahatlasa. Düşmüyorlar da sallıyorum ben bazen, düşmüyorlar. Sanki iyi gibi. Şunu bir yiyelim. Bakın. Şu dala bakın ne hale gelmiş. Yukarı doğru gidememiş. Dal hep yatmış, yola doğru yatmış. Bakın şu ağaç da öyle. O kadar çok erik var ki ağacında. Hep aşağı doğru gelmişler. Yatmışlar yola doğru. Şuna bakın. Şimdi fındık bahçesine geldim arkadaşlar. Şöyle. Bakın fındıkların diplerini, e, dibinde küçük e, çıkanlar var. Toplayacağız fındıkları. Şu dibindeki yeni çıkanları kesiyoruz, onları tertemiz yapıyoruz. Şöyle olacak bakın. Şöyle temizlenmesi gerekiyor bunların. Yoksa e, fındıklar içine düşüyor, bulunmuyor. Toplanmıyor yani o şekilde. Şu şekilde temizlenmesi gerekiyor. Abim bakın buraya kadar temizledi. Şöyle alttan baktığın, baktığınızda ne kadar güzel görünüyor. Şuraya kadar geldi. Ne kadar kalmış? bir, iki, üç sırası kalmış. Ben de biraz yardım edeceğim. E, şu sırayı belki bugün e, başa kadar götürebilirsem geriye iki sırası kalıyor herhalde. İki buçuk sıra falan var. Yarım da var galiba. Bunu ben götürürüm diye düşünüyorum. Bunu ben başa kadar götürebilirsem, akşam oluyor çünkü akşama bir saat falan var. Götürebilirsem geriye bir şey kalmıyor. Yarın bitirir. Ama şurada bir tane armut yiyeceğim. Ondan sonra başlayacağım. Şurada bir tane armut var. Çok güzel. Biz buna bıldırcın armudu diyoruz. Şöyle bir armut. Bakın. Çok büyük değil. Aslında bu biraz daha büyük oluyor ama bunun biraz daha büyüğü oluyor. Bu armut daha e, yeni yeni büyüdüğü için şu üst dallarında da bakın ne kadar var. Daha tam olgunlaşmadı ama yeniyor. Yenilecek seviyede şu an.
Şöyle ben alt dallarından alacağım mecbur. Üstüne çıkamam. Yukarıdakiler daha güzel ama oraya çıkılmaz. Çıkılır ama gerek yok. Şunlardan alacağım. Bunun tadı çok güzel oluyor. Şöyle sararmışlarından bir tane seçeceğim şimdi. Hangisini alsam acaba? Bakın şu sarı olan mesela güzel. Şu. Onun tadı güzeldir şu. Şu da bayağı sararmış. Bayağı olgunlaşmış bunlar artık. Yenilecek seviyeye gelmiş. Şunu ben gözüme kestirdim. Şunu alacağım. Küçük kalmış bunlar. Daha da büyük olması lazım aslında bunun ama. Bu sene herhalde geç de kaldı bunlar normalde. Daha erken olması lazım. Havalar çok kapalı gittiği için, güneş görmedikleri için olamadılar. Şöyle bakın, küçük küçük kaldılar bu sene. Hem de çok geç oldular. Bir ay geç kaldı bunlar. Normalde bunlar bir ay daha erken olması gerekirdi. Ama bunların tadı çok güzel. Tam olgunlaşmamışlar biraz. Hala yeşiller. Bir hafta sonra bunlar tam olmuş olur. Şöyle bir ben bunları yiyeyim arkadaşlar. Bıldırcın armudu diyoruz biz buna. Çok güzel tadı var. Küçük ama bunlar normalde bu ikisi birleştirin. Bu kadar oluyor bunlar normalde. Bu sene küçük kaldılar. Şunları alacağım arkadaşlar, bakın. Şu dibindekiler, şunlar. Şu yeni çıkanları keseceğiz. Dibinde otlar var. Onlar da temizlenecek. Şöyle dibi tertemiz olacak. Şunun gibi olacak. Bakın. Şunun gibi olacak. Buraya kadar temizlenmiş. Böyle olmazsa toplarken zor oluyor. Biz bunları her sene bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Her sene bu şekilde kesiliyor. Yine aynı şekilde yine bunlar tekrardan büyüyorlar. Mecburen toplamadan önce bunları bu şekilde kesmeniz gerekir. Kesmezseniz bazıları, bazı kişiler kesmiyorlar. Yetiştiremiyorlar veya e, kesecek kimseler olmuyor belki. E, bu şekilde toplayanlar da oluyor ama e, içinde kalıyor. Fındıklar içinde düşüyor. Bulamıyorsun ne kadar baksan da. Hem de zor oluyor.
Bir tanesini hallettim <laughs> arkadaşlar. Birazcık yeşil hala. Tam olgunlaşmamış. Ama tadı güzel yine de. Bakın şurada aşağıda var bir tane. Büyük ağaç. Orası tam sınır. Aşağıki e, bizim komşuyla bizim bahçenin sınırı. E, onların yerinde o ağaç. O da aynı bu armuttan. Onun armutları daha büyük oluyor ama. Ağacı büyük, yeri de güzel. Onun armutları daha büyük oluyor. Bu sene onda pek fazla yok öyle. E, çok nadir var. Tek tük görünüyor. Bu sene olmamış. Şöyle fındıklar. Her taraf fındık bahçesi. Fındıklar iki haftaya kadar olacak galiba. Bayağı bir. Bakın olgunlaşmaya yanaştılar. Diğer armudumu da <laughs> yedim arkadaşlar şimdi. İş zamanı, çalışma zamanı. Biraz şuradan e, bahçe temizliği yapalım. Hava da bu arada gündüz güneşliydi. Biraz bulutlandı. Akşam e, böyle duman geliyor genelde. Çiğ duman oluyor. Çiğ yağıyor gece. Muhtemelen bu duman şey değil, yağmur dumanı değil. Şimdi ben şöyle biraz çalışayım arkadaşlar. İşim bittikten sonra yine videoyu devam ettiririm. Ve devam ettirmezsem de arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar bakın. Böyle bir bıçakla biz bunların dibini temizliyoruz. Şöyle bunları bakın şöyle çektiğiniz zaman kesiyor. Bir elinizle tutup tabii kesiyorsunuz. Benim elimde kamera olduğu için şöyle çekiyorsunuz, kesiyor bakın. Bir elinizle tutup diğer elinizle kesiyorsunuz. Ben e, diğer elimi kullanamadığım için şimdi size böyle gösteriyorum. Bunları bu şekilde kesiyorsunuz. Dibini tertemiz yapıyorsunuz.